para verir, ne lamba veriyor. Ne lambo veriyor? Ne veriyor? veriyor? 250 bin dolar mı veriyor? 500 bin mi? 250 bin. Tamam temiz. Gel gidelim. Hadi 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 acele et. O gömlekten nasıl bu kadar hızlı çıktı? Önemli değil. Bir sonraki kattan kaçmak iki kat daha zor. Aa iki yeni adam girecek. Yavaş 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 yavaş. Hadi be. Tamam. Oraya ateş mi koydun? Tamam. Şimdi... Met Video çok hızlı başladı ya. Ne bir temas kurdu, ne bir konuştu. Ne oluyor ya? Tel kafesten çıkmak için yerdeki maymuncuğu kullanman gerekiyor. Acele! Dur, Darcy, hadi Hadi! Hadi! İnanmıyorum. Hadi! Bir aletle bile kilidi açmak biraz uğraş gerektirir. Serbest kalmak için kilidin içindeki üç kimi de mükemmel şekilde hizalaması lazım. Acele etmeleri gerek. Bu arada bu videonun %100 gerçek zamanlı olduğunu kanıtlamak için artık videonun köşesinde Dersin'in kesintisiz görüntüsü olacak. Ve şu an itibariyle bir dakika geçti ve hala ilk odada. Ve unutmayın. Hala bu kulenin beş katını da geçmeli ve düğmeye zamanında basmalı. Düğme burada. Yoksa çeyrek milyon doları patlayabilir. Çok endişeleniyorum. Lütfen, Lütfen daha hızlı da git. git. Dur Mekki'ni de açıyor. Evet. Zaman konusunda iyi ee, mi? şu an biraz iyi gibi ama daha da zor bir odaya inmek üzere. Dikkatli ol. Dikkat. <laughs> Kendini yakma. Narsı hadi. Hadi ne hadi, yapıyorsun hadi. Hadi. çabuk. İpten iniyor. Şu anda yapışkan odada. Dördüncü kata hoş geldin. Eh. Hadi. Dördüncü odaya geldi bile. Burası dördüncü kat tamam. Burası ne? Burada tüm zemin ha, tutkalla kaplı. Ha, ya demirlerden ha, tutunarak gidecek ya Bu arada en kolayı bu ya. Tutkal üzerinde yürüyecek. Para kalırsa tavsiyem tutkalın ha, üzerinde yürümemesi. Ha, Şimdiye kadar demirlerde iyiydin. Devam et ha, hadi. Kanka. Hadi. Ha, hadi ha, bak yap şunu. İki dakikan doldu. Ha. Pes etme kanka. Ha, hayır. Böyle kaldım. Niye dönüyorsun? Dönmeyi bırak. Aa, aa. Eğer düşerse hiç iyi olmaz çünkü zeminde dünyadaki en yapışkan tutkal var. Şaka yapmıyorum. Ayakkabıları mahvudum. aa, Evet, iki dakika oldu bile. Oh. Kank. Adam fit abi yapar. Bir kere bile yere değmedi. Üzerinde tutkal yok. Çıkışa kadar geldi. Oh. O oh, evet. O kapağı kaldırmak üzere ve şimdi en çılgın odaya girecek. Bizi aşağı indir. Bu oda ne? Bakın şimdi aşağı atlayacağım. <laughs> İnanmıyorum çocuklar çok yorgunum. <laughs> Aa Darcy zorlanıyor. Ama ipten aşağı inerek üçüncü kata, <laughs> kata kaya odasına ulaşıyor. Bu oldukça basit olmalı. Ha, tamam. Tamam Darcy. Şu dev kayayı görüyor musun? Evet. Ben az önce şunu kastetmeye çalıştım. Yanlış anlaşılmayayım. 10 dakika videoluk real time yapmışlar ya. Öncesinde böyle bir adamla konuşup bir de parkurların ne amaçladığı, nasıl geçirmesi gerektiğini biraz anlatsaydı videonun içine girerdim. Bir an böyle başladı ya video. O yüzden giremedim içine. Yani ne yapacak, ne edecek böyle lap diye girdik. Şunu öyle izliyorum yani. Ne oluyor Şimdi bu rampadan aşağı inmesini engelleyen tek şey bu iki halat. Bir de pala var. E şunu da ekleyeyim. Odadan çıkmak için ihtiyacı olacak. Tamam. Zaman kaybediyorsun. Palayla ne yapacaksın? Bu halatları keseceğim. Kes şu halatı. Zamanın tükeniyor. <gülüyor> <gülüyor> Hadi normalde videolarımızda Biri böyle yavaş bir şey yaptığında orayı keseriz Ama bu canlı bu yüzden gerçekten kesemeyiz Panik içindeyim 7 dakika kaldı İki halattan biri kesildi gibi Şey gibi James Bond tarzı bir şey Aşağı indikçe katlar zorlaşacak ve daha uzun sürecek Aslında pek beklenen hızla ilerlemiyor Bu halat çok zamanını alacak Çünkü çok kalın Bunun ah, için atacağız. çok zaman harcıyor şu... Vur la vur palo vur vur Bu bıçak kör Acele etmelisin 7 dakikan kaldı yoksa 250 bin doların patlayacak Kanka hala halatı kesiyor. <laughs> Jimmy şimdi ne olacak? İkinci halatı kestiğinde çılgınca bir şey olacak. Hey Darcy. Halatı evet. kestiğinde ne olacak? <gülüyor> <gülüyor> tamam galiba Darcy orada kaldı. Jimmy halatı kesince ne olacak? Bu kaya galiba bencereden yuvarlanacak. Söyle lütfen. Tamam şöyle yapacağız. Halatı evet. keserken burayı tut. Tamam bu, bunu yapabilirim. İmkanı yok. 250 bin doları kaybedemem. Bu aptal halatı keseceğim. Jimmy neden halat kesmekte en yavaş adamı buldun? Darcy acele et. <laughs> Başlasın. söyle. Orada vurmak da iş yapmaz gibi ya. Dediğim gibi bu gerçek zaman her şeyi görüyorsunuz. Açıkçası Darcy şu anda oldukça meşgul ama bizimle konuşabilseydi muhtemelen bize dünya çapında bir kaç sanatçısı olduğunu anlatırdı. Ama görmüşe göre... iş yapıyor. Halat kesmede en iyisi değil. Darcy bunun için bir dakika harcadın. <laughs> İnanmıyorum. Daha hızlı kes <gülüyor> hadi. <gülüyor> Kanka şu halatı çok daha hızlı kesmelisin. <gülüyor> İnanmıyorum. <gülüyor> Ha, son halatı bitirmek üzere. Darcy, kayayı rampadan aşağı in. Yani kaya şuraya. Birazdan göreceksin. Ha, şimdi tamam. kayayı it. Dikkat et. Ne oluyor? Geri çekil. Oh. <laughs> Devam et. Darcy, çabuk tavandaki halatı al ve pantolonun önündeki kancaya tak. Takıldığından yüzde yüz emin ol. Ne yapacak? Tamam, şimdi atla. Kenara çık ve arkanı dön. Tamam. İzle şimdi. Ne? Aha. Mission Impossible. Şimdi? İnanamıyorum atlamak üzere. Sağa doğru git sağa doğru. Ne yapacak? Ne yapacak? Tamam, atlamak üzere. Tamam Darcy aşağı atlaman gerekecek. İnanmıyorum. Bunu nasıl yapacağım? Hadi Darcy. Darcy atla. Ah! Oh. Bu da ne? Tamam. Tam olarak 5 dakikası kaldı. Vinci durdur. Dur. Vinci dur. Ay en sevmediğim oyun tipi ya. Götünden başından ışık geliyor. Dur. Durdur dur şu Vinci. Vinci durdur. Pekala bilmiyorum. Dinç <laughs> operatörü sağır. Lazerlerin arasından geçmelisin. Bu kat şimdiye kadarkilerin en zoru. Sadece bu lazer labirentinden geçmek zorunda değil. Yanlışlıkla lazere dokunursa parası anında patlayacak. Bunu nasıl yapacağım? Çok fazla lazer var. O bu lazer odasını geçerken ben size T-Mobile'dan bahsedeceğim. Yeni operatör. Oo oğlum Nigel şey yollamış bana. Bir sürü Mr. Beast çikolatası yollamış. Aşağıda yiyin hepsini? Gör ortağım. Buradan mı? Mac. Ne? t bu kapsama alanı haritasından tanıyorsun. Evet, evet tanıyorum. Evet. Ama şu da var. Peki. Büyük kapsama alanı zaten olmalı. Tamam. Ancak T-Mobile'ın diğer operatörlerde olmayan neyi var? Jimmy, Lazerleri yarladı. Aa, bizim tarafımızda ama T-Mobile'ı özel kılan şey Magenta Status diye bir özelliği var. Tamam. Magenta Status nedir? Sana VIP gibi davrandıkları bir şey ve... Peki. Sadece T-Mobile kullanarak otel odalarında daha düşük ücretler ödeyebilirsin. Ücretsiz uçak Peki. işi, Wi-Fi, VIP salonuna erişimi hadi, var. Hadi hadi hadi. Tamam. T-Mobile'a stres oldum. Özür dilerim. Söyleyeceklerimi ve diğer her şeyi unuttum ve en iyi kısmı mek Evet. Yani hey, e. reklamını bitireyim be. Lan oğlum susun adamı izleyin lan. En iyi kısmı tamam. bu. Suya Aa, su. geçtiğinizde hepsi ilk günden kullanılabilir. Yani şu an t kullanmıyorsanız hemen kullanmaya başlayın. Avantajlara bugün sahip olabilirsiniz. Biraz soluklanayım. T-Mobile.com sitesi adresinden bakın. Aa suya girmiş. Oo inanamıyorum. Tamam. İşte bu son seviye. Şimdi odanın her köşesindeki dört vanayı açarak tüm suyun boşalmasını sağlamalı. Ardından ön kapıdan kaçabilir ve parasını patlamaktan tamam. kurtarmak için düğmeye basabilir. Bunları çevirmen gerek. Çevireyim mi? Çevir. Vanayı çevir. Ne yapıyor? Aslında ona yardım etme. Bakalım parayı kazanacak kadar zeki mi? <laughs> dört vanayı da açacak kadar nefesini tutabilecek mi? Yoksa zamanı tükenecek mi? Su geliyor mu? Hey, başardı. O bu zorlu mücadeleyi verirken size geze en lezzetli çikolatadan bahsedeyim. göreceğim ben en lezzetli çikolatamı. Bakacağım şimdi. Fistables. Mac! Fistables sence nasıl? Bu en sevdiğim. Aa hayır, az önce yaptığına gitti. Hey, hey, hey. Hayır, hayır. Hey, diğerini yap. Diğerini yap. Dört Devam tane var. etmelisin. Ne kadar zaman kaldı? A üç dakika. Aa. Oh. Evet aslında otuz saniye falan harcadı. Acele ederse başarabilir. Ha. Hadi soluklan yaparsın. Mac aşağı inmek üzere bu tarafa git. Bak açılıyor mu? <laughs> <laughs> henüz yapmadı henüz yapmadı. Tamam çevirmeye devam et. Ha, başardı. Diğer taraf. Diğer ta İlk de bir bok suyu akıyor. Taraf. İki <laughs> i̇kisi bitti ikisi kaldı kanka. <laughs> Tamam şimdi diğer tarafa gidiyor. Aşağı yüzmelisin. İnanmıyorum Aşağı. artık sona yaklaştı. Şu anda hissettiklerini hayal bile edemiyorum. Kim bilir ne kadar yorulmuştur. Ah, ah. Tamam şimdi 2 dakika 10 saniyesi kaldı. Tam şurada. Kırmızı düğmeye basacak yoksa parası patlayacak. Sona yaklaşıyoruz. Devamdır. devamdır. Ne yapacağımı bilemiyorum. Normalde kesmeler ve düzenlemeler yaparız ama. <laughs> ne yapacağımı bilemiyorum. Ya koçum. Bu gerçek zamanlı. Söylediğim her şey videoda. Oo iki dakika kadar az iki zamanı dakika var. Sadece hey, iki dakikadan <laughs> az kaldı. Daha az hızlı. Kaldı. Az kaldı. Başardı. Başardı. Dördünü de yaptı. Başardı. Tamam son kapı. Bir dakika elli saniye. Sırada ne var? Kapıyı açıp koşup düğmeye basmalı. Ne kadar zamanı var? İki dakikadan az. Bunu nasıl başaracak anlamıyorum. Orada durursan ıslanacaksın. Biraz geride dur. Ne? Aç hadi. Hala akması gereken çok fazla su var. Pekala Mac. Mac hey, hızlı. Hey, Mac eğer başarısız ah. olursa şu bomba patlayacak. Bu yüzden sen şuraya Ay, yapamazsak... Bu arada patlar. Bu arkasına saklan tamam mı? Tamam. Sen bana güven. Ne yapacağım? Tüm kilitleri açman gerek. Çıkarın onu oradan hadi. Oo. Neredeyse bir dakika. Hadi hadi. Kanka. Bu noktada başarabilecek mi bilmiyorum. Kapı sıkışmış çünkü çok fazla su basıncı var. Daha fazla akması için beklemeli. Bak Jimmy su ön kapıdan çıkmaya başladı. Çevir, çevir, çevir ve çek. Çek, çıkmak zorundasın kanka. Çıkmak zorundasın. Şurada sıkışıp kaldı açamıyor. <laughs> Açıyor gibi ya. Bir sorun var. Moruk işte bu başarısız olacak. Kapıyı nasıl açacağını bulamadı. Aa, bu düğmeye basmak için 45 saniyesi var. Sıkıştı. Hadi. Kanka bu kilidi açmazsak kötü olacak. Kanka. Neden açamadın? Hadi! Hadi! 30 saniyen var. Hadi, hadi! Hadi! Düğmeye basmak için kapıdan geçmelisin. Dışarı çık. Aa. Hadi! Aa. Hadi, Aa. Hadi. Aa. hadi! Aldı vallahi ha. lan. <laughs> Acele <gülüyor> et. Bomba <gülüyor> patlamadan <gülüyor> git. <gülüyor> saniye kala kazandıktan sonra parayı bombanın önünden kaldırdık ve ne için harcayacağını sorduk. Yarın bebeğimiz olacak. Dur ne dedin? <laughs> sonra binayı havaya uçurdu. Olamaz. Umarım pa Yarın bebeğimiz olacak dedi lan adam. Helal olsun. Şu çikolataları bir getireyim mi? Nigel o kadar yollamış bakakla. Kıtır ne yapayım, çok Cookie'nin normalde böyle çok kuru da olmaması lazım ya. Isırdın böyle kıtırt alacaksın. Ağzında dağılacak o. Bunda öyle bir şey yok. Ben bu tarz yumuşak e, kurabiyeleri sevmem değil. Severim. Reklam alınmış. Reklam olsun bunu en az 100 bin dolar alırım. En az 100 bin dolar alırım. Ömrümü garantilerim. Derim ki git. İçindekiler ne? Yeah, yeah. More moms, more prizes, more beast. Two cookies. 2 cookie 28 gram diyor. 1 gram protein varmış. İçinde demir var 0.5 mg. Total feti yağsı 5 gram. Yüzde %7'sini kapsıyormuş. Yüzde %20 saturat, bu ne, sat, saturated mı ne bu ne bu? Bak trans fat 0. Sodyum var 70 mg. Karbonhidrat da 18 gram. Ve bu 18 gramlık karbonhidratın içinde 9 gram şeker var. Şimdi o Bak bu çok bilindik bir koku ya. Yumuşak. Yumuşak. Bu dan kek abi. Dunkek tadı var bunda. Hatta yumuşaklığı neredeyse ona bile yakın. Küçük. Konuşamadım. Küçük paket kek abi. Bak gidin. Valla pop kek, kek, ne var ya. Onun ev yapımı kek olan versiyonunu alın. Gözünüzü kapatın. Yiyin aynı. Bu çok kek gibi değil mi? Kek abi bu. Burada puan sıralaması yaparsam. Pin altla normal crunch öne çıkar. Orijinal çaklatı asla yemem. Bu da kek ihtiyacı olursa yerim. Canım tatlı istedi kek alıp geliyorum. Belki yolda başkalaşım yaşamıştır kek. Bilmiyorum. Beni canıma sattınız. Beni canıma sattınız. Niye? Öyle. Öyle.